İskoçya, şu manzaraya bakın. Adeta bir kartpostal fotoğrafı gibi. Her yer yemyeşil ovalarla dolu. Tüm mimari neredeyse orta çağdan kalma. Doğal güzellikleri, muhteşem mimarisiyle burası bir cennet gibi gözükse de tarihin tozlu sayfalarında burada yaşanan birçok gizemli olay olduğu biliniyor. Kral James, İskoçya'nın batı kesiminde çok sayıda insanın kaybolduğuna dair söylentiler duymuştu ancak ilk başta bunların çocukları korkutmak için uydurulan koca karı masalları olduğunu düşündü. İlk başlarda kaybolan birkaç küçük kız kimsenin dikkatini çekmemişti ama olaylar çığırından çıktığında onlarca aile gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Kasaba halkı hızla insanların ortadan kaybolduğunu fark ettiğinde hemen yaşadıkları yeri terk etmeye başladılar. Bu göç hareketi Kral James'in dikkatini çekmişti ve bu olayları araştırması için kendi subaylarını gönderdi. Subaylar soruşturmaya başlamıştı ancak bu kadar kişinin kaybolmasından birkaç kişi sorumlu tutulamazdı. Olayı derinlemesine araştırdıklarında ise gece uykularını kaçıracak kadar vahşi ve gizemli cinayetlerle karşılaştılar. Biri ya da biri insanları öldürüp onları yemişti. Peki bu korkunç insanlık suçunu kim işleyebilirdi? Yerel halk kimseyi şüpheli olarak gösteremiyordu. Ancak işini iyi yapan askerler kimlerin insan etiyle ziyafet çektiğini bulmak için tüm kaynaklarını kullanmaya başlamıştı. Selam, Nabersiniz? True Crime dosyalarını anlattığım kanalıma hoş geldiniz. Ben Gadget. Dosyayı açmadan çok küçük bir hatırlatma. Dostlar, on bin abonede kamera karşısındayım. Abone olmayı unutma. Ailsa, İskoçya'nın batısında çiftçi anne babadan dünyaya gelmişti. Hızla büyüyen Ailsa gündelik ev işlerinde annesine yardım etmeye başlamıştı. Evi temizliyor, yemek yapıyor, hatta bazen inekleri bile sağıyordu. Çekirdek aile kasabada sevilen ve sözü sayılan aileler arasındaydı. Ailsa büyüdü ve genç kız oldu. Babası onu ailesini ve servetini büyütmek için kasabanın diğer zengin ailesi olan Wormald ailesinin orta yaşlı bireyi olan Peter ile evlendirmek istiyordu. Ailsa ilk başta evleneceği kişinin kendisinden büyük olduğunu bilmediği için babasına karşı çıkmamıştı. Çünkü kasabadaki insanlar genelde bu şekilde evleniyordu. Kendisinin de düğününün bu şekilde olması onun için normaldi. Ancak tanışmak için ziyarete gelen damat adayı kırklı yaşlarda, saçlarının bir kısmı beyaz ve kısa boylu birisiydi. Ailsa içinde olduğu durumdan çok rahatsız olmuştu. Çünkü böyle bir adamla evlilik yapmak bundan sonraki hayatı boyunca kendisini eziyet etmenin başka bir yoluydu. Genç kız annesine bu evliliği yapmak istemediğini, belki başka bir aday olursa evlenebileceğini ama bu adamla evlenmek istemediğini söylemişti. Annesi bu konuşmanın üzerine Wormald ailesinin tek varisiyle evleniyorsun. Her zamankinin beş katı daha zengin olacağız. Sen ne dediğinin farkında mısın diye çıkışmıştı.
Genç kız aradığı desteği annesinden alamayınca arkadaşının yanına gidip olanları anlatmış ve onunla dertleşmeye başlamıştı. Arkadaşı ilk başta bu duruma razı gelmesi gerektiğini söylese de Ailsa böyle bir hayat yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim demişti. Aradan birkaç ay geçmiş ve düğün hazırlıkları başlamıştı. Ailsa istememesine rağmen etrafından gördüğü tepki nedeniyle kaderine razı olmuş, evlenmeyi kabul etmişti. Ama aklında sürekli farklı düşünceler vardı. Böyle bir hayat yaşamak onun için yaşam bile sayılmazdı. Başka bir yolu olmalıydı. Ailsa düğün gecesi gelinliğini giymiş ve başına gelecekleri beklerken aniden fikrini değiştirip koşarak ahıra gidiyor ve babasının en sevdiği atı alıp köyden kaçıyor. İlk başta birkaç atlı peşine takılsa da babasının atı çok hızlı koştuğu için Ailsa kısa sürede izini kaybettirip kayıplara karışıyor. Artık tek başınaydı ve kendi başının çaresine bakması gerekiyordu. Kuzeybatı'da yaşayan komşularına gitme kararı almıştı ancak gece saatleri olduğu için hava kararmış ve atı da yorulmuştu. Geceyi geçirebileceği bir yer ararken ormanın iç taraflarında gördüğü bir evin kapısını çalıyor. Kapıyı açan yaşlı kadına geceyi geçirmek için yardım istediğini söylüyor ve geceyi o evde geçirip yoluna devam ediyor. Ailsa izini kaybettirmişti. Baba Ebhan kızının izini sürmesi için adamlarını gönderip kızını geri getirmelerini söylemiş ve kızını bulana bir sandık altın vaat etmişti. Ailsa'nın peşine düşen korucular aradan haftalar geçmesine rağmen geri dönmedi. Bunun üzerine baba kızını bulması için paralı askerler tutmuştu ve tüm şehre kayıp ilanı verdirmişti. Aradan geçen beş ay sonrasında bile gönderdiği hiçbir adam geri dönmemişti. Çevre köylere giden ve kızını aradığını söyleyen baba duydukları karşısında şok olmuştu. Çünkü neredeyse gittiği tüm komşu köylerde kayıp insanlar vardı. Kimse onlara canlı ya da cansız ulaşamıyordu. Ebhan zengin ve nüfuslu birisiydi. Hemen krala olanları anlatması için bir haberci gönderiyor ve batı kesimde onlarca kayıp insan olduğunu, kayıpların her geçen gün daha da arttığını duyan Kral James bu duyduklarını umursamıyordu. Ancak bu aynı gün içerisinde gelen altıncı haberciydi ve işlerin ciddi olduğu anlaşılmıştı. Kral James hemen güvendiği subayları olayı incelemesi için görevlendirmişti. Konuyu araştırmaya başlayan subaylar batı köylerinde karşılarına dört nala koşan siyah bir atın üzerinde üstü başı yara içerisinde genç bir kız gördü. Hemen atı durdurup genç kıza su veren subaylar genç kızın isminin Ailsa olduğunu öğrendi ve Ailsa'nın anlattıkları karşısında adeta koca karı hikayelerinden korkan çocuklar gibi korkuya kapıldılar. Ailsa askerlere bir grup insanın vahşi hayvanlar gibi avlanıp diğer insanları öldürdüğünü ve onları yediğini anlatmıştı.
Subaylar bu bilgiyi krala götürmeden önce doğru olduğundan emin olmalıydı. Hemen atlarına bindiler ve Alisa'yı yanlarına aldılar. Genç kız askerlere rehberlik etti ve gittikleri yer soluk bir ormanın iç kesimleriydi. Askerler Alisa'ya "Buraya kuşlar bile yuva yapmamış. Hani bahsettiğin insanlar nerede?" diye sormuştu. Alisa onlara geceyi beklemeleri gerektiğini söyledi ve on iki kişilik asker grubu ormanın iç tarafında kamp kurarak geceyi beklediler. Gece olunca Alisa onları ormanın yakınlarındaki bir köye götürdü. Askerler gizlice köyü gözetlerken gördükleri karşısında korkudan titremeye başlamışlardı. Panayırdan dönen bir adam ve karısı köye girdiklerinde evlerden adam ve karısına doğru koşan bir grup uzun saçlı, yüzleri pislikten ve çamurdan tanınmayacak halde olan dokuz on kadar insan saldırmıştı. Hemen kadını attan indirdiler ve boğazını kestiler. Adeta kadınla oyun oynar gibi gülerek kadının kulaklarını kopardılar. Karnını kesip iç organlarını dışarı çıkardılar. Tüm bunlar olurken kadın hala canlıydı. Bunları gören eşi ise hemen kılıcını çekip kalabalık grupta savaşmaya başladı ancak bu vahşiler sayıca ondan fazlaydı. Tam umudunu kaybedecekti ki ağaçların arkasından gizlenen Alisa ve atlı askerler hücum edip vahşi sürüyü kılıçtan geçirdi. Tüm vahşiler öldükten sonra bile subaylar gördüklerine anlam veremiyordu. Çünkü onları öldüren şeyler insandı ancak konuşamıyor, sadece garip sesler çıkarıyorlardı. Görevli asker hemen Alisa'yı ve karısı öldürülen adamı alıp Kral James'e götürmek için yola çıktılar. Birkaç gün sonra saraya varan askerler olayı krala anlattı ve kral hemen ordunun hazırlanmasını söyledi. Söylentiler yayılmıştı ve insanlar artık köylerden kasabalara akın ediyordu. Tek çözüm bu kötülüğün kökünü kazımaktı. Kral ordusunu da alıp tüm bu kötülüğün yaşandığı köye gelmişti. Köyde birkaç tane yamyam vardı ve kral onların canlı olarak yakalanmasını ve biraz işkence edildikten sonra serbest bırakılmasını söylemişti. İlk başta askerler bunun nedenini anlayamamıştı ama asıl amaç onları takip edip baskın yapmaktı. Ve öyle de oldu. Acılar içinde kaçan yamyamların peşine av köpekleri bırakıldı ve bir kilometre ileride kayalıklara oyulmuş dar geçitler buldular. Geçitler o kadar dardı ki iki kişinin aynı anda içeriye girmesi imkansızdı. Av köpekleri havlayarak içeri koştu ve peşinden giden askerler bu dar koridorlara sıkıştı. Kral hemen koridorların genişletilmesi için emir verdi ve kazarak içeri giren askerler kendilerini devasa bir yeraltı mağarasında bulmuştu. İçeri girdiklerinde yere çökmüş, gözlerini meşalenin ışığından korumaya çalışan garip insanlar gördüler. İçeride inanılmaz bir koku vardı. İlerledikçe koku artıyordu. Kral mağaranın içerisine giriyor ve kesilmiş kafalar, insan bacakları, insan kemikleri, bu gördükleri gerçek olamayacak kadar kötüydü. İç kısımlara gittiklerinde ise yere oturmuş ve çiğ insan eti yiyen birkaç yamyam görmüştü. Bu gördüklerine daha fazla tahammül edemeyen kral askerlerine içeride yaşayan her şeyi kılıçtan geçirin emri verdi.
Mağarada tam kırk sekiz yozlaşmış yamyam vardı ve askerler hepsini öldürmüştü. Tatmin olmayan kral bunun nedenini araştırıyordu ve Sawney ailesine ulaşmıştı. Bu aile küçük çocukları kaçırıp onlara karanlık odalarda işkence ederek bu hale getiriyordu. iki yüz masum kişinin hayatına neden olan bu aile yakalanıyor. Kral bu karı kocaya verilebilecek en korkunç cezayı veriyor. Erkek Sawney ayakları kesiliyor ve yavaş yavaş ölürken gözleri önünde karısı ateşe atılıyor. Adalet tecelli etmişti. Ailsa'ya gelecek olursak, orduya yardımlarından dolayı kral tarafından ödüllendiriliyor ve sarayda soylu bir ailenin tek erkek çocuğu Svey ile evlenip hayatının geri kalanını sarayda geçiriyor. Oh, gerçekten inanılmaz bir dosyaydı. Sıradan true crime sandığım bu dosya beni gerçekten korkutmayı başardı. Sadece iki kişinin neden olduğu bu yozlaşma dönemin kralı tarafından durdurulmasaydı kim bilir daha kaç masum can vahşice katledilecekti. Evet, dosyanın sonuna geldik. Dostlar, on bin abone için artık geri sayımdayız. on bin abone olunca kamera karşısına geçeceğim ve sizlere çok daha dramatik, çok daha vahşi konuları anlatacağım. Hemen alt taraftan abone olup videoyu beğenerek bana ücretsiz destek olabilirsin. Bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak. Ben Gadget. Geri geleceğim.